Arkadaşlar şimdi biz neredeyiz? Yangılı Deresi'nde sinek konmazın altında barajımız yeni yapılacak olan yerdeyiz. Bak şimdi şu gördüğümüz DS'yi 40 metre son taş. Aynen bu yani bak son taşın biri burası.
Evet.
Biri de derenin içinde. Biri de aşağıda derenin içinde. Biri de karşıda gözden yakada dozerle yapıldı bak yol. Son taşın biri de yukarıda.
Evet.
Allah izin verirse bir haftaya da makineler geliyor. Burası ihaleye verildi. Burayı kim aldı? Adanalılar aldı. Kim aldı? Akeli şirketi aldı. Hollanda'da inanmayanlar da Akeli şirketini arayıp bulabilir internetten.
Arayabilir. Evet.
Bakabilir sisteme.
Hadi bir de şuraya çık şuraya.
Sen de gördün işte yanında konuştum.
Evet.
Ziraat binasını onlara veriyoruz.
Ben şahitim.
Ha, bu sinek konmazın başına 3. aylarda 4. aylarda buraya katları kuracaklar. Ama bu derenin içine ceyran gelecek. Hazır beton gelecek. Kayaz Köprüsü'nü oradan taş kıracaklar. Hazır betonu burada yapacaklar. Burası 34 metre yüksekliğinde olacak.
34 metre.
34 metre yüksekliğinde. Karşı gözlerinin önünden Karabayır'dan alıp karşıda sinek konmazın altından inen yolun ağzına kadar burası yükselecek. Buraya yükseldiğinde ne olacak? Kepirin boğaza su girecek. Ali Rıza'nın yerlerine. Ne olacak?
Arkamda
Akkındak Çeşmesi'nin altına su girecek. Ne olacak? Sarı Sezid'in boğaza kalkıp da o eski eşek yolundan Uzundağa geçen yer çeşmenin altlarına kadar dolacak. Ne yapacak? Ta Kayaz Köprüsü'ne kadar su varacak.
Kayaz Köprüsü'ne.
Oh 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 oh.
Ne olacak? Han yerlerinden iki yakalamaya kapalı sistem boruları gidecek. Bahçeler iki yakalamaya sulanacak. Ne olacak? Sinek konmaza çıkacak bu vadiden su. Ceyranla basılacak, kırgının çukurlar sulanacak. Ne olacak?
Başkanım bu tepeye kadar su çıkacak mı?
Çıkacak. Sinek konmaza kırgının çukura suyu dökeceğiz Allah izin verirse.
Maşallah maşallah.
Ne olacak? Uzun dağlara kapalı sistem çıkacak, damla sistemi olacak oralar. Oralarda havuz olacak, bağlar yeniden dikti mi?
Başkanım bu suyun sözünü kesmeye ben bir bilgi almak için sormak istedim. Bu suyun arkası nereye kadar çıkacak?
Köprü.
Bu suyun arkası Gayazı Köprüsü.
Kayaz Köprüsü.
Abillerle Gayazı Köprüsü, köprü var orada. Köprüye kadar bu suyun ucu çıkacak. Vadiyi görüyor.
Yazın geldin burası su olacak payda.
Bu vadi dolacak. Burada yarın bir kuraklık gitse biz bu suyu buradan alırız, boruyla Kur'an kursunun üstüne götürürüz. Oradan kuraklık gitse Allah esirgesin biz Kur'an kursunun üstüne depo yapıp köye suyu verebiliriz.
Çok güzel başkanım düşünce.
Şu baraj burada çok elverişli bir şey olacak.
Balık da olacak buralarda tabii ki.
Oo, gök suyu unutacaksınız.
Tamam.
Bana da öyle bakar.
Bakın, Akkandak'tan gelip tepenin başında oturacaksınız. Kepirin başından gelip tepenin başında oturacaksınız. Sinek konmazdan gelip tepenin başında oturacaksınız. Balığınızı tutacaksınız, aşağılara kamplar, soyunma odaları falan yapılır. Kıyılarda yüzeceksiniz.
Başkanım bu su çıkacak mı tabii böyle yukarılara kadar?
Aynen öyle.
Tabii 36 metre.
Aynen 34 metre bura
Bu kepir başına kadar çıkacak.
Tabii 34 metre.
tepeye çıkmaz da başının etekte
Oradan.
Evet.
işte saydığı dere yataklarında o boğazlara bütün su girecek.
Evet.
Herkes su motorlarını atıp tarlalarını sular. Buraya elma ekebilir, şeftali ekebilir.
Çok güzel.
Çalışana iş çok.
Evet.
İklim değişecek.
Başkanım bu baraj kaç ay veyahut da gün sürecek?
Bu baraj bir yıl sözleşmesi oldu. Bir yılda bitecek.
Bir yılda bitecek.
Atıyorum bu 12. aydan öbürü 12. aya bitecek bu baraj.
Evet.
Allah izin verirse. Ama biz 4,5 senedir buraya uğraşırız.
Çok kısa bir dönem.
Buna da şükür bu hale getirdik. Ama bizim günümüz yaklaştı ama en azından 3-4 ay burada çalışacağız Allah izin verirse.
İnşallah.
Bu eser de bizimdir yani.
Çok güzel başkanım. Teşekkür ettik bu vermiş olduğun bilgilerden dolayı.
Suyumuzu da görüyorsun derede yani. Su hiç kesilmedi.
Suyumuz var. Bu su hiç kesilmiyor.
Hiç kesilmedi. Bizim barajımız bir yılda dolar Allah'ın izniyle.
Bu su çok kesilmediğine göre çok kısa bir dönemde bu barajı doldurur.
Aynen, aynen. Şimdi Kepir'in Boğaz'dan su gelir kışın, Akkan'dan gelir, yukarı Sarısı'nın Boğaz'dan gelir, yukarı Kayaz'dan gelir.
Her taraftan gelir.
Ya hiç kesilmiyor.
Bizim Allah'ın izniyle bir yılda burası gövermeye başlar.
Yağmur geliyor.
Evet.
Onun için bir endişe yok. Biz elimizden gelen gayreti gösterdik. Hollanda'da ben konuşurken belki benden sonra inanmayanlar olmuştur. Ama gelsinler görsünler. Biz ağızdan çıkanı uyguladık. Hiçbir zaman yalan söylemedik. Bir tane yalan yakalarlarsa bana telefonum da var. Telefonum ver arasınlar. Sen şunu söz verdin yapmadın diye. Biz ağzımdan çıkanı yerine iade ettik.
Tamam başkanım. Uygulamalı ve pratikte bu hallettik.
Aynen, aynen biz yer getirdik.
Başkanım bu dere boylarındaki bağlar, bahçeler sulanacak. Suyun altında kalan vatandaşlar size bir sıkıntı yaratmaz değil mi bu konularda?
Hiçbir suyun altına kalan yer kalsa bizim bağımız kalırdı.
Yok değil mi? Evet.
Bizim bağımızın altından sekmene kadar çıkacak. İleride o sekmenlere kirazlık her şey için su dibinde.
Her şeydik. Çok güzel.
Onun için kalsa bizimki kalır. Kalırsa da kalsın. Köy için feda olsun yani.
Başkanım feda olsun su için, yol için her şey feda olsun bu millete.
Her şey feda olsun.
Su aziz olur.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ne yaptık bak biz bu arada?
Buyur.
Köyden alıverdik. Kur'an kursunun üstünden, Kırgın'ın çukurdan, Kırgın yolundan Akkandağ'a da ne yapmışız sen de gördün. Bayır çekmişiz.
Evet.
Çamurda vatandaş Akkandağ'da piknik yaparsa, Yangıla nerede piknik yaparsa karda, çamurda kalmasın diye.
Evet. Ben Hasan Hüseyin Çiftçi.
Ha.
Diğer ismi Fayda. Başkanımla gezmekteyim şu anda. Anlatmış olduklarının bir fiil yeri gördüm ve çok güzel işler yapmışlar. Allah onlardan razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
Cümlemizden cümlemizden.
Herkese sevgi, selamlar.
Aleykümselam. Allah'a emanet olun.
Bozbelen üstündeyiz. Besire alanı bu tepe. Köy karşımızda. Biz burayı telli çevirdik. Direklerini yaptık. Buraya 5-6 kamelya, ceviz badem ektiğimizde gerçekten burası Konya'da Akyokuş'tan çok güzel. Gelin görün bakın manzaraya. Ama burada bizim tabi zamanımız yaklaştı. Seçimler geliyor. Ama elimizden geldiği kadar yetiştirmeye çalışıyoruz yani.
Evet.
Allah izin verirse.
Başkanım bu alan senin anlattığın kadar Kamalya altı.
Yani bu etrafına 5-6 kamelya yaptıracağız.
Evet.
Buraya su çıkaracaktık yetiştirebilirsek.
Evet.
Aşağı kum altından ufak bir dalgıcı atıp buraya havuz, mescit.
Gerçekten de burayı görmelerini isterim. Burası çok güzel bir yer.
Evet.
Yani gidip de Konya'da, Akyokuş'ta, Meram oraya ak çekmeye gerek yok. Burası havalı, güzel bir yer.
Hiç gerek kalmıyor. Buyur buyurun.
Burayı da Allah'a şükür başardık, çevirdik. Tarasını yaptırdık.
Evet.
Dikimini de yağmur yağdıktan sonra dikeceğiz. Kapılarını takıp o haliyle kamelyalarını da inşallah yetiştiririz.
Başkanım köyü çok büyütmüşsünüz maşallah. Çok düzenli bir şekildesiniz.
Köy iyi dağılma yaptı. Bak bir de isterseniz şeyden tarafı çekin. Durayda tarafından tarafı. Dağılmaya bak yani giden evlere bak. Gerçekten belediyemiz kalkmayaydı.
Şöyle açığa doğru gelelim. Anlatın siz buyurun.
Belediyemiz kalkmasaydı burada gerçekten her şeyler oluyordu yani ve olacaktı. Bak.
Ve şehirde olan bütün nimetlerden faydalanabiliyoruz.
Aynen öyle. Ne yaptık bak, Karaman yolunu geldik. Hem genişlettik, mörfezlerini yaptırdık, hem asfaltını yaptırdık. Kabiller tarafını ne yaptık? Hem genişlettik, hem asfaltını hem mörfezlerini. Ama o da yetmedi. Kaplanın oradan Hadim'e kadar çevre yolu istedik.
Evet abi başkanım. O nereden geçecek tam olarak başkanım eğer ayıp.
O da yılbaşından sonra o köyün altından, bahçelerin altından, ondan sonra Lastik Fabrikası'nın oradan, karşıdan, Bozgan Dağı'nın dışından, Kızılyaka'nın altından, Pınarbaşı'ya uğramadan direkt bahçelerin karşısında, bahçelerin altından direkt Bucakışta yolu.
Evet. Oh oh oh.
Yollarda viraj kalmıyor.
Ne güzel. Doğruluyorlar.
Doğruluyor. Akyokuşu Bozbelen'den doğruluyorlar. Bozbelen'den hayır.
Bunları tünel mi geçirecekler? Viyadük mü yapacaklar?
Virajları alarak, yol yaparak geliyor yani.
Çok güzel. Çok güzel.
Burada yılbaşından sonra ihale verilecek. Ama buna şükür köyün ağzı yüzü düzeldi.
Evet başkanım. Şu manzaraya bak. Ne kadar güzelleşmiş. Ne kadar.
Ama burada beldenin kalkması tabi biraz zor olacak ama inşallah hayırlı olur. Yapacağımız bir şey yok. İlle beraber.
Evet. Şu yapmış olduğunuz.
Büyükşehir yasasına göre nüfusun 5000 olsa da 6000 olsa da 1600 belediye Türkiye'de büyükşehire bağlı olan iller belde belediyelere kalkıyor. Burada elimizin hiç kimse kimseye gücenecek nüfusu yazdırsaydık yazdırmasaydık meselesi yok.
Evet başkanım.
Bu devletin kanunudur. Kanuna boyumuz ince, yapacağımız hiçbir şey yok.
Evet.
Bizim diyeceğimiz bu kadar. Herkese selamlarımı sunarım. Orada arkadaşlar da izlerse bakarlar, görürler yani.
Çok sağ olun. Teşekkür ettik vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz de teşekkür ettik.
Kardeş oradan kendi evini de çek lan. Buradan doğru çek. Az bir şey istersen gel bak.
Çekiyorum, çekiyorum. Her tarafı alıyorum. Her tarafı alıyorum.
Çok güzel bir yer.
Her tarafı komple alıyor zaten.
Burada okul, belediye.
Evet.
Videoda yaklaştırma abi bir imkanın olur mu? Bunu seyredek olmaz he.
Olmaz. Olabilir de onları şu anda olmaz. Bilgisayara koyarsan ancak o zaman olabilir. O bilgisayardaki özelliklere bağlı.
Tamam.
Evet. 3 dakikalımız buradan bu kadar. Köy manzarasını seyrettik.
Kepçenin sesi geliyor. Çöp topluyorlar.
Şu adam o acayip ya. Şu adam o acayip ya.
He.
Ha, çayın hepsi koydu.
Ali, ne yaparsınız daha?
Böyle öğrenmiş alırım.
Taş mı döşersiniz?
Başka şey diyor.
Okeyde oynar mısınız?
Oynarım.
<laughs> Kim iyi oynar okeyi? Bence Seyit oynuyor herhalde.
Oynamam bana yasak.
Şeye de sormam. <laughs> Sarı geliyor hep ama.
Sarı iyi oynar mı?
Menderes'le oyna.
Okey oynar mı Sarı?
Grubu var.
Öyle mi? Sarı. Kaç kişi oynarsınız okeyi?
5.
<laughs> Yeter gayrı.